Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Bu arada Telegram grubumuzu da açtık. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi ufaktan bir hizmetleri açıklayayım. Teknik analiz eğitimi, temel analiz eğitimi, okyanus ve hızlı teslimat stratejilerimi anlattım. Bir eğitim veriyorum. Şu an bunun 2024 fiyatı 5000 lira. Kişiye özel senelik portföy. Bunun da 2024 fiyatı 2500 lira. Kendi okyanus ve hızlı teslimat sistemime göre anlık olarak alsat sinyallerini alma hizmetimizi de aylık 100 lira olacak şekilde belirledik. Hisselerinizin profesyonel olarak gelecek marka değerini öğrenme hizmetimizi de şu anda 400 lira olarak belirledik. Bu da sadece bir hisse senedi için geçerli. Telegram grubumuza katılım tamamen ücretsizdir. Bu hizmetlerimize dair bilgi edinmek için ve borsaya dair sohbet muhabbet için Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, birinci hissemiz Enjsa. Şöyle temel olarak bir özet raporuna bakalım. Satışları %63 artmış, brüt karı %42 artmış, esas faaliyet karı da %67 artmış, FAVÖK oranı %75 artmış, net dönem karı %444 artmış, gayet güzel. Dönem varlıkları %46, duran varlıkları da %30 artmış, finansal borçları %63 artmış, net borcu da %73 artmış. Bunların bu kadar artmasına göre dönem varlıklarını ve duran varlıklarını ben birazcık daha artmasını beklerdim. Öz kaynakları %47 artmış. Burada da grafik olarak bakalım. Çeyreklik satışlarının arttığını görüyoruz. FAVÖK'ün arttığını ve son zamanlarda da net karının önceki oranlara bakılırsa arttığını görüyoruz. Güzel. Evet, şöyle bir sektörüne bakalım. Şöyle sektörün FK oranına bakacak olursak sektörün FK oranı 9.79. Enerjisa'nın FK oranı da 2.77, güzel. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.30. Enerjisa'nın 2.17, gayet güzel. Bunları zaten bunlardan daha düşük bekliyoruz. Şöyle bir tekniğine bakalım. Bakın burada uzun süredir düşen trendde olduğunu görüyoruz ama buradaki kırılımla beraber yükseliş trendine girmiş. Burada da yeni yüksekler yaparak yükseliş trendinin devam ettiğini anlayabiliyoruz. Ve buradaki all time high, yani tüm zamanların en yüksek bölgesini 57.50 seviyesini geçmiş bulunuyor. Şu anda önümüzdeki hedefler ilk önce 68.85 Fibonacci hedefim benim. Daha sonra da trend temelli Fibonacci hedefim 71.55 olacaktır teknik açıdan. Dikkat etmemiz gereken nokta 54.60. Eğer 54.60 aşağı yönlü kırılırsa bu seviye, şurası eğer aşağı yönlü kırılırsa bizim için sıkıntı yaratacaktır ama şu an için bir sorun yok. Yükselişler devam ediyor. Şimdi hızlıca bir indikatör değerlerine geçelim. Bakın burada hareketli ortalamamız mevcut. 20'lik hareketli ortalamamız 50'lik hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmiş ve bu bizim için al sinyali oluşturmuş burada. Şu anda da al sinyali devam ediyor. 20'lik hareketli Ortalamamıza doğru geri çekilme yapabilir. Şöyle RSI'ye bakalım. RSI şu anda çok alınmış bölgede ve şu anda SAT'ta. Stokastik'e bakalım. Stokastik de yine çok alınmış bölgede olduğunu görüyoruz ve SAT'ta. MACD'ye bakalım. MACD şu anda aldı ama volatilite histogramı şu anda azalmış. Görmüş olduğumuz gibi. Son olarak Fisher'a bakalım. Fisher da şu anda satta. Evet, şimdi hiç vakit kaybetmeden ikinci hissemize geçelim. Evet, ikinci hissemiz Teknosa. Özet bir bilanço kalemlerine bakalım. Satışları %130 artmış. Brüt karı %124 artmış. Esas faaliyet karı %117 artmış. FAVÖK oranı %124 artmış. Net dönem karı da %78 artmış. Güzel. Dönem varlıkları %45, duran varlıkları da %10 artmış. Finansal borçları %3 artmış. Dönem ve duran varlıkların oranı da güzel. Net borcunu hatırı sayılır bir şekilde azaltmış. Bakın artıdan eksiye düşmüş. Burada NA olarak gösteriyor çünkü arasındaki aralık abartı olunca buraya NA olarak giriliyor. Öz kaynaklar %26 artmış. Güzel. Bunlar da gayet güzel. Şöyle aşağıdaki grafiklere bakalım. Çeyreklik satışların arttığını, FAVÖK'ün arttığını, muntazam bir şekilde arttığını görüyoruz. Çeyreklik net karında son zamanlarda hatırı sayılır bir şekilde arttığını görüyoruz. Evet, sektörel olarak bir bakalım. Perakende sektöründe yer alıyor Teknosa. Şöyle perakende sektörünün FK'sına bakalım. 18.42. Teknosa'ya bakalım. 10.25 güzel. Düşük olmasını bekliyoruz. 8.57 PDDD oranı da Teknosa'nın da 5.99. Bu da düşük, güzel. İkisi de güzel. Şimdi bu önemli iki çarpanı da inceledikten sonra hemen bir tekniğine geçelim bakalım. Evet, Teknosa'ya şöyle bakacak olursak bakın burada uzun süredir düşüş trendindeydi. Şu anda yükseliş trendine girdi. Bu kısmın kırılmasıyla beraber ve şu anda all time high, yani tüm zamanların en yüksek bölgesine doğru geldi. Bugün de şu anda %10 tavanda. 42.64 seviyesi bizim tüm zamanların en yüksek bölgesiydi. Zirveyi yaptı. Şöyle de bir yükseliş trendi içerisinde. Onu da buraya çizdim bu şekilde. Önemli olan nokta bakın bu kısım. Bu kısmın kesinlikle kırılmaması lazım. 36 ton. Eğer şurası aşağı yönlü buradan gelip de kırılırsa bizim için problem olabilir. O da düşüş trendine girdiğini anlamış oluruz böylece. Benim teknik açıdan hedeflerim ilk önce 55-35, uzun vade bekleyenler için de 82-50 olacaktır. Bilançosunda birazcık sorunlar var ama yeni bilançolar açıklanacağı için onları düzelteceğine inanıyorum. Bu hedeflere gitmesinin potansiyelinin şu an için yüksek olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir hızlıca indikatör değerlerine geçelim. Bakın burada 20'lik hareketli ortalamamız 50'lik hareketli ortalamayı kesmiş ve bu bizim için al sinyali oluşturmuş. Evet, RSI'ye bakalım. RSI şu anda alda. Ama çok alınmış bölgeye doğru ilerlemiş. Dikkat etmek gerekiyor. Stokastik'e bakalım. Stokastik de şu anda alda. MACD de şu anda ala geçmiş. Aynı RSI ve Stokastik'te olduğu gibi. Fisher'a bakalım. Fisher da gayet gözle görülür bir şekilde ala geçtiğini görüyoruz. Burada tek şöyle bir dipnot geçeyim ben size. Bakın burada all time high bölgesinde olduğumuz için, yani tüm zamanların en yüksek bölgesinde olduğumuz için fiyatlar buralarda çok hacimli ilerlediğinden dolayı burayı kırdıktan sonra bir boğa tuzağıyla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden bir anda geri dönebilir bu kısımlara kadar.
O yüzden dikkat etmekte fayda var. Buralara gelmesinde bir panik yapacak bir şey yok ama 36.10 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa o zaman düşüş trendine geçtiğini ben kendim anlarım. 40-60 seviyelerine kadar bir geri çekilme yapma olasılığı şu an için yüksek. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden diğer hissemize geçelim. Evet, üçüncü hissemiz de Çimsa. Şöyle bir temel olarak bilanço kalemlerine bakalım, özet raporuna. Satışlar %53 artmış. Brüt kar %105 artmış. Esas faaliyet karı da %99 artmış. FAVÖK oranı %101 artmış. Net dönem karı %26 düşmüş. Net dönem karında birazcık düşüş olduğunu görüyoruz. Bu çok bir fazla bir oran değil. O yüzden es geçebiliriz bunu. Dönem varlıklarını %7, duran varlıklarını %8 arttırmış. Finansal borçlarını %10 düşürmüş. Gayet güzel. Net borcunu %20 düşürmüş. Bu da gayet güzel. Öz kaynaklarını da %14 arttırdığını görüyoruz. Güzel. Şöyle aşağıdaki grafiklere bakacak olursak çeyreklik satışlarının arttığını, FAVÖK'ün gözle görülür bir şekilde artış olduğunu ama net karında dediğim gibi son zamanlarda hafif bir düşüş olduğunu görebiliriz. Ama önceki bilanço olarak göre gayet güzel bir durumda olduğunu söyleyebilirim şu an için. Şöyle sektör olarak bakalım. Çimento sektöründe yer alıyor Çimsa. Sektör olarak baktığımızda FK'sının 17.56 olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri defter değeri oranının ise 6.30 olduğunu görüyoruz. Şöyle Çimsa'ya bakalım. Çimsa'nın da FK'sının 13.41 güzel. Yani sektörden düşük. Piyasa değeri defter değeri oranında 4.30 olduğunu görüyoruz. Bu da gayet güzel. Sektöründen düşük. Yani çimento sektörünün yıldız hisselerinden biri olduğunu söyleyebilirim şu an için. Evet, şöyle bunun tekniğine bakalım. Bakın burada obo formasyonu oluştuktan sonra bir düşüş gelmişti. Uzun süredir bir düşüş trendi içerisindeydi zaten. Bakın bu kısımda kırıldığını görüyoruz. Şu anda yükseliş trendi devam ediyor. Fakat şu önümüzdeki burası direnç bölgesi olduğu için buralarda birazcık daha oyalanabilir. Onu söylemiş olayım. Bizim için önemli olan nokta 36.50. Eğer 36.50 aşağı yönlü kırılacak olursa piyasa tekrardan düşüşe geçebilir. Dikkat etmek gerekiyor 36.50 seviyesine. Ama şu an için bir sorun yok. 41.86 açılırsa trendin daha da hızlanacağını düşünüyorum. Tüm zamanların en yüksek bölgesinde ileriki vadelerde geçersek bakın kanalımızın üst hedefleri olacak şekilde buralara yazdım. 70.10 trend temelli Fibonacci'den yararlandığım hedef 76.35'te 1.618 Fibo seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Yeter ki buradaki tüm zamanların en yüksek bölgesini yani 51.15'i aşalım. 51.15 aşıldıktan sonra dediğim gibi şu anda yön yukarı, sektörler durumu iyi olduğu için ben buralara kadar geleceğini düşünüyorum. Zaten kanalımızın da üst bandı olduğu için bir diğer onayı da oralardan alabiliriz diye düşünüyorum şu anlık. Şimdi hiç uzatmadan bir de indikatör değerlerine bakalım. Bakın buradaki 20'lik hareketli ortalamamız, 50'lik hareketli ortalamamız 20-50'yi yukarı yönlü kestiği için burada bizim için al sinyali oluşmuş. Şu anda da al devam ediyor. RSI'ye bakalım. RSI şu anda satta. Çok alınmış bölgede aynı zamanda. Stokastik'e bakalım. Stokastik de şu anda satta. MACD'ye bakalım. MACD de şu anda alda ama volatilite histogramı şu anda birazcık zayıflamış. Son olarak Fisher indikatörüne bakalım. Fisher da şu anda satta. Şimdi bir diğer hissemize geçelim. Dördüncü ve son hissemiz Sahol. Sahol'e de bakalım. Satışları %75 artmış, brüt karı %60 artmış, esas faaliyet karı %48 artmış, FAVÖK oranı %35 artmış, Net dönem karı da %35 artmış. Güzel. Dönem varlıkları %15, duran varlıkları da %9 artmış. Finansal borçları %11 artmış. Net borcu bayağı bir artış göstermiş. Burada borçlarının varlıklarına göre birazcık fazla olduğunu görüyoruz. Bir sektörüne de bakmak lazım. Tekniğine de bakalım. Ondan sonra bakalım ne durumda. Ama bilançosu şu an için birazcık kötü duruyor. Öz kaynaklarına bakalım. Öz kaynakları da %18 arttığını görüyoruz. Güzel. Bu aşağıdaki grafiklerde de çeyreklik satışlarının arttığını, FAVÖ'nün son zamanlarda arttığını, çeyreklik net karında son zamanlarda zirveyi görüp arttığını görüyoruz. Sahol Holding sektörü içerisinde yer alıyor. Holding sektörünün FK'sı 5.92, piyasa değeri defter değeri oranı ise 1.85. Sahol'ün FK'sı 3.20, piyasa değeri defter değeri oranı ise 1.22. Neredeyse öz kaynağına göre fiyatlandığını söyleyebilirim neredeyse ama 1.22 piyasa değeri defter değeri oranı var ve bu sektörden düşük, gayet güzel. FK oranı da sektörden düşük. Sektörel açıdan yani güzel olduğunu söyleyebilirim. Her ne kadar bilançosunda borçlu olduğu gözükse de. Evet, şöyle bir tekniğine bakalım Sahol'ün. Bakın uzun bir süredir düşüş trendi devam ediyordu. Daha sonra burayı tekrardan test ettikten sonra kırıldı. Yükselişler buradan devam etti. Tüm zamanların en yüksek bölgesi de geçildikten sonra kanalımızın üst bant hedefini almış bulunduk. Şu an burada önemli olan nokta 76 seviyesi. Eğer 76 seviyesi aşağı yönlü kırılacak olursa, bu kısım eğer aşağı yönlü kırılacak olursa biz düşüş trendine tekrardan geçebiliriz. Düşüş trendine şu an için geçme ihtimali yüksek ama uzun vadede ben bu hissenin olumlu olduğunu söyleyebilirim. Kanalın üst bandına ulaştığımız için bu mümkün olabilir. Ve burada zaten çok fazla kar ettirdi buralardan işlem açanlara. Ama 76 seviyesinin üstü gayet olumlu. Şöyle hedeflerimize bakalım. Güzel gelirse önümüzdeki bilançosu 99.25, daha sonra da devam edersek 116.6 seviyelerine kadar gelme potansiyelinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hemen hiç uzatmadan bir de indikatör değerlerine bakalım. Bakın bu kısımda 20'lik hareketli ortalamamız 50'lik hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırmış ve bu bizim için al sinyali oluşturmuş. Bu kısımdan beri hala al devam ediyor ve yükselişlerde devam ediyor. Şu an için hala alda. Buradaki 20'lik hareketli ortalamamıza kadar bir düşüş yapabilir. Daha sonra yükselişler gelebilir. Veya burada eğer destek görmezse 50'lik hareketli ortalamamıza kadar bir düşüşlerde gelebilir. Şöyle bir RSI'ye bakalım. RSI'de şu anda çok alınmış bölgede olduğumuzu gösteriyor. Şu an için satta. Stokastik'e bakalım. Stokastik de şu anda çok alınmış bölgede ve satta. Aynı RSI'de olduğu gibi. MACD'ye bakalım. Bakın MACD şu anda aldı ama sata geçebilir. Volatilite histogramının da son zamanlarda zayıfladığını görüyoruz bu şekilde. Son olarak bir de Fisher'a bakalım. Fisher da şu anda anlık olarak satta. Dediğim gibi eğer buralardan bir düzeltme gelirse 74.25, 72.50, daha sonra 67.50 seviyelerine kadar düzeltme gelebilir. Oralar benim için alım fırsatıdır. 67.50'lere kadar gelirse 116.6 hedefleri beklenebilir. Bu videoluk bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.